Ve merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Bunun için Nutella ve marshmallow lazım.
Marshmallow'ları ne yapacaksınız?
Eriteceğiz. Fırında hem de. E, bunun için annemle fırında eriteceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Marshmallowlarımız eridi. Ve şimdi, şimdi şokolatlarımızı atacağız.
Şok elimizi karıştırıyoruz.
Bakalım olacak mı? Mis gibi olacak. Acaba yiyeceğim mi? Yiyeceğim mi?
Ne güzel kokuyor değil mi?
Nam nam nam, çok güzel. Yiyesim geldi. Nutella koktu. Arkadaşlar bu Nutella koktu. Çok güzel. Mis mis gibi oldu. Kokusuna dayanamıyorum ben Nutella. Bu slime'a dayanamadım.
Değişik bir slime oldu Beren.
Topladı kendine.
<laughs> Ne, neyi topladı?
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Mis gibi. Kokusuna ben bu, bu Nutella'nın ve bu slime'a bayıldım. Ucuk ucuk eminim. Krem lazım ama.
Krem, kreme gerek yok ki.
Getirir misin elime yapışmasın diye babacığım?
Ama bu şey değil mi? Yenilebilir slime. Bunu kremle tutmana gerek yok. Bu zaten yapışmıyor.
He evet.
Yani.
Bence yapışır ama.
Bence yapışmaz ama.
Ben yapışır diye diyorum. Arkadaşlar babama mı? Babam mı doğru söylüyor, ben mi doğru söylüyorum? İddiaya var mısın baba?
Yok kızım, bakacağız, göreceğiz. Bence yapışmayacak eline. Bana öyle geliyor. Bak. Gördün mü?
Bence yapışacak.
Değişik marshmallow'lu nutellalı slime.
Yiyeyim mi kaşığı?
Zaten normalde bu marshmallow'lar eridi. Eridiği halde direkt slime oldu yani.
Eridi. Ve biz yaptık.
Güzel. Artık olsun bu slime ya. Aa, vıcık vıcık.
Bak, tam Nutellalı oldu yani. Bayağı o çikolata koktu Beren. Bayağı bir oraya kadar ha, arkadaşlara gelmiyordur.
Size de mi geliyor?
<laughs>
Sana geliyor.
Evet, bana geliyor.
Nya, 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 nya. Yemek istiyorum. Lütfen yiyin arkadaşlar, bunu yiyebilirsiniz. Sadece marshmallow ve şokolat o kadar.
Ama ne yapıyoruz ondan sonra tatlı yediğimiz zaman, çikolata yediğimiz zaman?
Diş dişi diş dişi fırçalayın kum saatiyle. Kum saatimi de yakalım. Oo, oldu oldu.
Bak bakalım. Nasıl, sert mi?
Sert.
Allah Allah.
Sert oldu.
Çok mu sert?
Oynanmıyor bile.
Biraz sert. Bakayım. Evet, biraz sert gibi.
Biraz mı çok?
Değişik oldu Beren. Bakalım.
Bakın. Aa!
Hmm, elinle öyle hamur açar gibi yap bakayım nasıl olacak. Şöyle elinle elinle yapıyorsun ya. Hamur açar gibi böyle öbür slime'larda yapıyordun ya. Değişik bir slime oldu. Biraz sert oldu marshmallowlu Nutellalı.
Marshmallow'dan oldu herhalde.
Olabilir.
Bakar mısınız arkadaşlar? Akışkan mı?
Yok. O daha çok şey oldu, böyle oyun hamuru gibi oldu değil mi?
Ben bunu oynamur diye kullanmak istiyorum.
Evet, bence de. O zaman ne yapalım? Arkadaşlara veda edelim yavaş yavaş. Slime'ımız bitti.
Ve veda edelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.